Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Renault Talisman'ı inceleyeceğim. Talisman gerçekten arkadaşlar hani görüntü olsun, donanım olsun gerçekten güzel bir araç. Yani zaten şu led farları C şeklinde Talisman hani bunu bütün modellerinde kullanıyor. Hani Megane'da olsun. Şöyle Megane'da da aynı modeli kullanıyor. Araç güzel, hoş. Ön taraftan şurada krom kaplamalar falan kullanılmış. Gayet güzel bir görüntüye sahip. Şuradan aracın fiyatına bakalım. Aracın 288.000 TL bir fiyatı var arkadaşlar. Opsiyon olarak da 1700 TL aracın kendi rengi gelmiş. Bu araç 160 beygir arkadaşlar. 270 Nm torka da sahip. Şöyle 17 inç alaşımlı jantlarını göstereyim aracın. Gayet güzel, şık bir araç. Böyle içine bindiğinizde şöyle bir karşılama geliyor arkadaşlar. Ama şimdi şu an şöyle göstereyim size. Geldi zaten. Biraz geç geliyor ama sonuçta geldi. Şöyle buradan bahsedeyim. Buralar yumuşak. Buralar da yumuşak. Burada şöyle bir kaplama kullanılmış, güzel. Altta şöyle bir adet hoparlörümüz var. Yukarıda da bir tane hoparlörümüz var. Yani görüntü güzel. Şöyle direksiyonda bir görüntümüz var. O da gayet güzel ve hoş. Şöyle buradan arkadaşlar aracın navigasyonu falan var. Burada ayarlara bağlanabiliyorsunuz yani. Şöyle bakalım. Zaten ben demin aracı inceledim. Buradan aracın özel koltukta mesela masaj olsun. Daha sonra böyle geldiğinizde lastik basınç olsun. Bunlara falan bakabiliyorsunuz. Mesela koltukta masaj var arkadaşlar. Şöyle masaja tıkladığınızda şu an araç çalışmıyor ama canlandırıcı, rahatlatıcı, bel bölgesi gibi masaj yapabiliyor araç. Yani bu yönden gerçekten iyi. Yani aracın özellikleri bakımından güzel arkadaşlar. Hani ekran da güzel. Yani güzel arkadaşlar araç. Benim hoşuma gitti. Zaten ben aracı arkadaşlar böyle bir 15-20 dakika inceledim. Özelliklerine falan baktım. Ondan sonra sizin için tekrar aracın böyle boşalmasını falan bekliyorum arkadaşlar. Yani müşteriler araçtan gittikten sonra ben çekimimi yapıyorum. Şu an saat 5, yani yoğunluk yok. Ama yani demin arkadaşlar Megane olsun, Clio olsun, Sembol olsun, burada bütün araçlar olduğu için hani büyük bir yoğunluk var. Hani dakika başı da arkadaşlar burada hani araçlara hemen girdiğimiz gibi inceleyip çıkamıyoruz. O yüzden araç boşalıyor, ondan sonra çıkıyoruz. İncelememize devam edelim. Şimdi arkadaşlar şu ekrana buradan da bağlanabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim. Tuştan yani ayarlara falan bağlanıp yani buradan da ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Buna bastığınızda ekran kararıyor mesela. Bunda da mesela yorgunluk algılama uyarısı on off off'muş. 10'da kalsın. Burada dijital klima ayarlarımız var. Şöyle göstereyim. Aracımız start stoplu arkadaşlar. Şurada eco modumuz var. Şurada da dediğim gibi start stop'u kapatabiliyorsunuz.
Şurada şöyle bir alanımız var arkadaşlar. Tuşa bastığınızda kapanıyor. Şöyle bir alan var. Mesela şöyle. Burada da bir adet çakmaklık USB. Hatta iki adet çakmaklık. Bir tane de USB girişimiz var. Yani USB girişiyle beraber. Şöyle bir şanzımanımız var. Görüntüsü gayet güzel. Buradan mesela buna bastığınızda ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Verso Sport Eco modu. Şöyle geçebiliyorsunuz. Zaten burada ekran değiştiğinde yukarıda da değişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bu özelliği ben BMW'de falan görmüştüm. Güzel gerçekten. Burada elektronik parkımız var. Burada sabitleme ayarlarımız var. Şurada iki adet bardaklığımız. Şöyle gayet geniş arkadaşlar. Kolçağın içi de yani bu böyle kalkıyor, onu göstereyim. Yani küçük falan demeyin ondan sonra. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Torpidonun içi böyle kadifemsi bir şeyle kaplı. Gerçekten güzel. O yönden benim hoşuma gitti. Dediğim gibi malzeme kalitesi güzel arkadaşlar. Hani burada yukarıda falan bir adet hoparlörümüz var. Şöyle bir görüntüsü var aracın. Yani şöyle yandan baktığında. Şöyle bir görüntüsü. Yukarıda bayağı büyük bir hoparlörümüz bulunuyor. Araç güzel. Benim hoşuma gitti. Zaten masajı. Bu arada masaj sadece sürücü koltuğunda bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Yumuşak yani arkadaşlar. Şurada baldır desteği de kullanılmış. Yani araç benim hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten güzel. Arkası da geniş aracın. Oradan da biraz sonra size bahsedeceğim. Gerçekten araç güzel. Hani piyasada Mondeo olsun, Passat olsun, Skoda Superb olsun. Bunlara rakip olabilecek bir araç. Ama benim bu klasmanda arkadaşlar favorim mavi Skoda Superb. Tekirdağ'da incelediğim araç. Onda zaten videosu var. Linkini yukarı koyarım ya da oradan kendiniz bulup inceleyebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir araç. Hani görüntü olarak gerçekten Skoda Superb o alanda favorim arkadaşlar. Yani bu klasmanda favorim Skoda Superb olacak. Şöyle incelememize devam edelim. Yani dediğim gibi aracın ön tarafı bu şekilde arkadaşlar. Yani özellik bakımından gayet dolu ve güzel. Şöyle bir arkaya geçelim. Şöyle arkaya geçtiğimizde arkası mesela şu an arkadaşlar koltuk geri çekik, ona rağmen şöyle bir boşluk var. Yani zaten yanındaki koltukta fark edeceksiniz. Yani sürücü koltuğu daha geride. Şöyle de bir görüntüsü var arkadan. Yani şöyle de bir göstereyim arkadaşlar. Baş mesafesi var. Gayet geniş. O yönden iyi. Arkası ferah arkadaşlar. Işıklandırması falan güzel. Aslında hani bu cam tavan arkadaşlar, yani bu araçları kullansalar daha iyi. Yani bu kapalı alanı biraz daha hani dışarıda yolculuk ederken ya da uzun yolculuklarda daha ferah bir ortam sağlar diye düşünüyorum.
Dolayısıyla o şeyden yararlanamıyoruz.
Öyle yapsalar daha hoş olur tabi.
Şöyle bir şey var. Göstereyim. Ya görüyorsunuz bu işin meraklısı çok arkadaşlar. Yani geliyorlar abiler sağ olsun. İlgi gösteriyorlar, anlatıyoruz. Ya biz de bu şekilde tanıtım yaptığını söylüyoruz. Şöyle burada kaplamalar kullanılmış. Şuradan daha iyi gözükecek. Burada kaplamalar. Kapılarda bir adet tweeter bulunuyor. Bir adet hoparlör bulunuyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kapısı var. Yani güzel. İçerisi kullanıcı için ferah bir ortam sunmuş. Şöyle göstereyim yani. Baş mesafesi güzel dediğim gibi. Şunu da göstereyim arkadaşlar size. Bakın burada uzun yolların olmazsa olmazı kolçamız bulunuyor. Bu normalde buradan açılıp içeri gidenleri de var ama bunda hani buradan bagaja ulaşamıyorsunuz. Ama güzel olmuş. Şöyle kapatalım. Arkası ferah arkadaş. Şöyle kullanıcı için şöyle bir alan var yani arkadaşlar. Tasarım olsun, gösteriş olsun, araç gayet dolu bir araç. Biraz sonra size arkasını göstereceğim. Arkası da gayet güzel. Şöyle aracın arkasına geçelim isterseniz. Aracın arkası şöyle bir tasarıma sahip. Gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Şöyle alttan bakıldığında mesela iki tane makyaj yani egzoz görüntüsü verilmiş. Ben genelde bunu ilk yani Citroen olsun, C5 olsun onlar da kullanıyor. Peugeot olsun. Hepsinde görülüyor. Yani güzel bir görüntüye sahip. Şuradan açıyorsunuz arkadaşlar. 608 litrelik bir bagaj hacmine sahip Talisman. Şurada kaplama alanları var. Şöyle göstereyim. Şurada alanlar var yani. Boş alanlarımız var. Şöyle de bir stepnesi falan var arkadaşlar. Burada malzemeler falan bulunuyor. Yani dediğim gibi gerçekten güzel ve hoş bir araç. Yani bu klasmanda sizin favoriniz ne? Bunu da bilmek isterim. Benim şahsi favorim yani bu klasmanda Skoda Superb. Gemi gibi bir araç arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten şu an hani buranın göz bebeği. Onu da söyleyeyim. Hani bakın showroom'un girişi burada. Araç direkt ön tarafa çekilmiş. O yönden güzel. Ha, burada bütün araçlar var arkadaşlar. Tekirdağ Çorlu'dayım şu an. Buhar Otomotiv'deyim. Yani Megane'dan tutun, Clio, Sembol, Megane Hatchback hepsinin modelleri var. Mesela 1.5 bu aracın fiyatı 180.000 TL Clio'nun. Yanında Megane Sedan var arkadaşlar. Onun fiyatı da 169.000 TL fiyatı var. Ya onları bir ara artık detaylı incelerim. Şu an saat gerçekten geç oldu. O yüzden hani incelemi çok uzun tutmadan bitirip zaten biraz sonra bayi kapanacak yani yarım saat sonra. O yüzden bitireceğim. Yani görüyorsunuz aracın önden görüntüsü. Gerçekten güzel ve hoş.
Yani bugünkü incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Yani kanalımıza olabildiğince destek olup abone olursanız sevinirim. Yani biz de araçları çekmeye devam ediyoruz. Ya dediğim gibi bayilerde araç çekmek isteyen arkadaşlar da varsa bu konuya hiç değinmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Hani direkt geldiğiniz gibi araçları rahat rahat çekemezsiniz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hani araçların boşalmasını falan beklemeniz lazım. Araçlar boşalacak. Ondan sonra çekersiniz rahat rahat. Ya dediğim gibi aracın görüntüsü gerçekten güzel, hoş. Özellikle hani şu hatlardan bahsedeceğim biraz size. Bakın buradan böyle kırmızı detay gelmiş. Burada bitmiş. Burada logo geliyor. Arkadan tekrar devam ediyor yani. O güzel. Aynısı hani Megane'da da kullanmışlar. Bakın Megane'ın arkası da güzel. Hani bunun videosu da var arkadaşlar kanalda. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz, hani izlemediyseniz. Şöyle bakın. Yani bütün araçlarda aynısını kullanıyorlar arkadaşlar. Ha, bunda sadece o egzoz çıkışları verilmemiş. Bakın bunun boş. Dediğim gibi kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince size güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.